Merhaba arkadaşlar. Sizlere Zoom hakkında bilgiler vermek ve okul idaresinin sizden istediği ID ve passwordları nasıl temin edeceğiniz konusunda bilgi vermek amacıyla bu eğitim videosunu hazırladım. Öncelikle bilgisayarınızda Zoom uygulamasını yüklemek için tarayıcınızda Google'da Zoom indir şekliyle bir arama yapıp bu aramanın sonucunda zoom.us sitesinden download linkini tıklayarak karşınıza gelen gelmeyebilir. Direkt olarak inme imkanı da söz konusu. Ancak eğer download şeklinde bir link görürseniz onu tıklayarak da bunu sağlayabilirsiniz. Şu anda benim bilgisayarımda aşağıda sol alt köşede Zoom uygulaması indirildi. Zoom uygulamasını açarak, yani üzerine tıklayarak çalıştır iznini vererek Zoom'un bilgisayarınıza kurulmasını sağlayabilirsiniz. Bu işlem bittiğinde Zoom karşınıza bir ekran getirecek. Bu ekranda sizlerin giriş yapmanız veya kayıt işlemlerinizi sağlamanızı isteyecek. Join a Meeting öğrenciler için kullanacak yöntem. Hani size dahil olmak için, sizin yaptığınız bir eğitime dahil olmak için kullanacağı bir yöntem. Sizlerin sign in yapmanız gerekli. Yani giriş yapmanız gerekli. Bunun için daha önceden Zoom uygulamasına hiçbir şekilde giriş yapmadıysanız ilk yapmanız gereken şey Facebook hesabınızı ya da Google hesabınızı kullanmanız mümkün. Bu iki hesaplarınızdan biriyle ya da standart bir kayıt işlemi yaparak Sign Up Free şeklinde burada kendi sitesini açacaktır sizlere. Burada size işte doğum tarihinizi, yaşınızı işte gibi bazı bilgileri sorarak mesela tabii yıl çok küçük oldu, muhtemelen kaydetmeyecektir. Bu şekilde mail adresinizi, güvenlik kodunuzu girerek kayıt işlemlerinizi tamamlayabilirsiniz. Size bir şifre verecek mail adresinize ya da hani bu işlemden daha pratik olanı Google üzerinden kaydolmaktır. Veya da benim gibi daha önceden kayıt işleminizi gerçekleştirdiyseniz buraya daha önce kaydolduğunuz mail adresinizi ve daha önce giriş yaptığınız şifrenizi yazmanız gerekli. Bu işlemi yaptıktan sonra kendinizin hatırlanmasını istiyorsanız Keep ile kendinizin bu bilgilerinin tutulmasını sağlayabilirsiniz. Sign in tuşuna bastığınızda kayıt yaptığınız bilgiler doğrultusunda sisteme giriş sağlanacaktır.
Burada genellikle Zoom'la ilgili çalışma tekniğini New Meeting şekliyle uygulandığını görüyoruz. Lakin sizin her seferinde öğrencilerinize link ve şifre vermek zahmetinden kurtarmamız gerekiyor. Ders saatiniz belli olacaktır. O ders saatinizde siz öğrencilerinize ilettiğiniz, daha önce ilettiğiniz bilgileri değiştirmeden her seferinde aynı bilgilerle öğrencilerin size ulaşması esastır. Bu yüzden New Meeting yaptığınızda her seferinde karşınıza farklı bir numara ile, bağlantı numarası ve şifresiyle, mesela şu anda bu numarayla bize yukarıdaki 41 ile başlayan numarayla meetingi başlattı. Ben bu meetingden ayrılacağım. Başka bir meeting başlattığınızda bu numaranın daha farklı bir numara gelme durumu var. Bakın şu anda 21 ile geldi. Dolayısıyla bu şekilde meetingi başlatmayacağız. Bizim personel bilgilerimizin kayıtlı olması gerekli. Bu yüzden meeting sekmesi içerisinde sizin kendi personel ID'niz, size ait olan özel bir numara ile öğrencilerin bağlanması gerekli. Burada önemli bir nokta da bir şifre belirleme hususu. Bu da çok önemli. Zaten idare sizden personel ID'nizi ve birazdan belirleyeceğimiz şifrenizi isteyecek. Ben şifrenizi sabit tutmanızı istiyorum. Dolayısıyla öğrenciler işte farklı farklı şifreler yazmakla vesaire falan beceremezler, uğraşmasınlar, gerek yok diye düşünüyorum. Dolayısıyla burada yani sizin ekranda meeting sekmesini tıkladığınızda karşınıza gelen numara meeting ID'nizdir. Bu ID sabittir ve bu ID ile görüşmeye başlayabilirsiniz. Aynı zamanda edit butonunu tıkladığınızda sizin bu ID üzerinden şifreniz belirlenir. Tabii şu anda bende 1, 2, 3, 4, 5 yazıyor. Sizlerin de farklı yazan, şurada işaretliyorum tekrar. Sizlerin farklı yazan ID'lerinizin altındaki şifrelerinizin de sabit olarak 1, 2, 3, 4, 5 diye değiştirilip save edilmesi gerekli. Dolayısıyla bu durumda hepimizin ID numaraları farklı olacak ama şifrelerimiz aynı olacak. Yani 1, 2, 3, 4, 5 şekliyle şifremiz sabit olacak ki öğrenciler sadece ID numarası ve şifresiyle, sabit bir şifreyle bizlere ulaşabilsinler. Tabii öğrencileriniz de size belirlenen ders saatinde eğitime nasıl başlayacaksınız? Öğrencilere daha önceden burada yazan benim 63'te başlayan ID numaramı ulaştırdığımı varsayalım. Şifremin de 1, 2, 3, 4, 5 olarak ben ve bütün öğretmenlerin de sabit olduğunu düşünerek ben öğrencilerime sadece ID numaramı ve şifremi söyleyeceğim. 1, 2, 3, 4, 5 şekliyle. Ve buradan Start düğmesine basarak Daha önce belirlediğimiz şekliyle yine bir meeting başlayacak. Bu personelle ait olan meetingdir. Yani sizin şahsınıza ait olan bağlantı şeklidir. Ve kendi ID'niz ile öğrenciler bu bağlantıyı gerçekleştirebilirler. Burada eğer cihazınızın speaker'ından, yani ses çıkışından ve mikrofonundan, ses girişinden şüpheleniyorsanız test yapabilirsiniz. Ama zaten bunların bazı ayarlarını da size göstereceğim. Eğer test yapmak istemiyorsanız, ki test yapma işlemini de göstereyim size. Şu anda benim ses çıkışımın çalışıp çalışmadığını bana soruyor. Buradan eğer ses çıkışı çalışmıyorsa buradan farklı aygıtlardan bir tanesini seçebilirsiniz. Şu anda ben sesi gayet net bir şekilde duyuyorum. Buna yes cevabını vereceğim. Şimdi benim konuşmamı bekliyor. Bir müddet konuştuktan sonra yani benim konuşmamı bekliyor.
Şimdi bunun
Bir müddet konuştuktan sonra aynen duyduğunuz gibi sesinizi tekrar ediyor. Eğer tekrar eden sesi duyabilirseniz, aynen duyduğunuz gibi sesinizi tekrar ediyor. Eğer tekrar eden sesi duyabiliyorsanız sisteminizdeki mikrofon da doğru çalışıyor demektir. Eğer çalışmıyorsa duyabiliyorsanız sisteminizdeki mikrofon da doğru çalışıyor.
Burada farklı mikrofonlardan bir tanesini seçebilirsiniz.
Yani sürekli benim sesimi bölüyor çünkü şu level çubuğu da oynuyor mikrofonda, dikkat ettiyseniz. Yani sürekli benim sesimi bölüyor çünkü şu level çubuğu da oynuyor mikrofonda, dikkat ettiyseniz.
Sesimi kaydettiğimde.
Evet, ben burada yes diyerek devam ediyorum. Çünkü her şey tamam bende. Join diyerek ilk ekrana dönüyorum ve Join with Computer ID şekliyle meeting'i başlatıyorum. Şu anda meetinginiz başlamış durumda. Öğrenciler meeting ekranında şu anda bunu görüyor. Bu ekran sizin işte toplantıyla ilgili bilgilerinizin olduğu ekran. İsterseniz Start Video sekmesi altında web kameranızı seçerek, bakın benim web kameram 1.3 web kamera diye seçilmiş. Buradan çarpı işareti şu anda aktif olmadığını gösteriyor. Açarsam şayet şu anda kendi görüntümü göreceğim. Kapadığım zaman da zaten benim meeting bilgilerim öğrencilere yansıtılıyor olacak. Bunun dışında şu anda bakın mikrofonla bağlandığım için mikrofon kısmında sürekli olarak yeşil bir yükselti görüyorsunuz. Ben konuştukça bu yükselti değişiyor. Mikrofonunuzu test ettiğiniz için ya da test ettiyseniz zaten çalışıyor demektir. Ama eğer çalışmıyorsa mikrofonun yanındaki ok tuşunu tıklayarak Select a Microphone, Select a Speaker bölümünden farklı aygıtlardır bunlar. Mikrofon aygıtınızı veya ses çıkış aygıtınızı doğru şekilde seçerek bunların çalışmasını sağlayabilirsiniz. Burada sesinizi kapatmanız mümkün. Şu anda sesiniz öğrencilere gitmiyordur. Çünkü çarpı atıldı. Tekrar tıkladığınızda sesiniz aktif olarak geçti.
Öğretmen arkadaşlarımızın çoğunlukla bir PDF üzerinden ders anlatacaklarını düşünerek ekran paylaşımları önemli olmakta. Burada Share Screen yeşil butonu görüyorsunuz. Buradaki butonu tıkladığınız anda size neyi paylaşmak istediğinizi soruyor. Eğer öğrencilere yani beyaz tahta üzerinde bir şey anlatmak istiyorsanız whiteboard'u tıklayarak burada beyaz tahta üzerinden herhangi bir anlatım, sunum bir şeyler yapabilirsiniz. Burada bu anlatımı durdurmak için Stop Share seçeneğini seçmeniz gerekli. Yine bunu yaptığınız anda beyaz tahtanın paylaşımı durdurulacaktır. Ya da bir PDF açtınız. Şu anda ben rastgele bir PDF uygulamasını açıyorum. Hani sizin herhangi bir PDF'i açtığınızı düşünün burada. Burada bir PDF olduğunu düşünün. Siz bu durumda ekranı paylaşmanız gerekecek. Bu durumda da Share Screen, şurada gördüğünüz gibi Share Screen'i tıklayarak Screen sekmesini tıklayıp ya da direkt Adobe Reader'ın kendisini de paylaşabilirsiniz. Ama genellikle tam ekran paylaşılır. Burada daha doğru olan bu. Bu şekilde burada dersinizi bu PDF üzerinden anlatmanız mümkün. Aynı anda PDF'lerin üzerinden çizim de yapmanız mümkün. Bakın burada Annotate sekmesinin altında size çeşitli çizim araçları sunuyor. Hani belli bir şey işaretlemek, belli bir yeri yazmak ya da silmek gibi birçok şeyi burada yapmanız mümkün. Bunları zamanla kullandıkça zaten göreceksiniz. Stop Share ile de ben ekran paylaşımını da durdurdum. Bunun dışında dersinizi kayıt edebilirsiniz. Record tuşuna bastığınız zaman şu anda dersinizin anlatımı kayıt oluyor. Hani bunu öğrencilere, ulaşamayan öğrencilere sonradan göndermeniz mümkün. Buradan kaydınızı da durdurabilirsiniz. Öğrenciler sizin derslerinizi buradan kaydedemezler arkadaşlar. Bir de security bölümü var. Bu security bölümünde öğrencilerin neler yapabileceğini belirliyorsunuz. Örneğin Lock Meeting tamamen bu şeyi kitleme, herhangi bir kişinin girmesini ya da çıkmasını engelleme adına Lock Meeting yapabilirsiniz. Tabii çıkmaları mümkün oluyor da giremiyorlar. Enable Waiting Room seçeneğini aktif ederseniz biri katılımdan önce bir bekleme odasına alınır ve sizin onayınızı ister. Bu da çok aktif bir seçenek değil. Bunu yapmasanız daha doğru olacaktır. Çünkü öğrencilerin size her seferinde katılırken onay almasına gerek duymamalılar. Direkt olarak katılabilirler. Bunu disable yapabilirsiniz. Bunun dışında öğrencilerin bakın share screen yapmaları engellenmiştir. Eğer siz öğrencilerinizin sizinle bir şey paylaşmasını, ekranlarını paylaşmalarını istiyorsanız bu seçeneği aktif etmeniz gerekli. Bunu aktif ettiğinizde, share screen'i aktif ettiğinizde öğrencilerin de share screen Özelliği aktif olur. Yani onlar da derse kendi ekranlarından bir şeyler paylaşarak katılım yapabilirler. Ama hani uygunsuz bir içerikle paylaşma ihtimallerine karşı bunu asla önermiyorum. Ya da işte bunu artık sorumluluğu alarak siz paylaşacaksınız, yapacaksınız. O yüzden bunun kapalı olması önemli. Chat, öğrenciler chat yapabilirler mi sizden? Mesaj gönderebilirler mi? İster açın ister kapatın. İşte seslerini unmute, kendi kendilerini kapatabilirler mi? Seslerini kapatıp açabilirler mi? Mesela öğrencilerin seslerini açıp kapamalarını istemiyorsanız bu seçeneği kapatırsınız. Bütün öğrencilerin sesi kapalı geldiğinde kapalı olarak devam eder. Araya girmeleri, ses yapmaları mümkün olmaz. Rename isimlerini değiştirmeleri, kendi isimlerini mesela bazen oynuyor çocuklar. Adlarını sürekli değiştiriyorlar. Hani onu da engelleyebilirsiniz. Bu şekilde seçenekler mevcut. Bunları tabi zamanla daha detaylı olarak öğreneceksiniz. Öğrenciler katıldığında zaten öğrencilerin resimlerini yan tarafta göreceksiniz. Onların geldiklerini, isimlerini göreceksiniz. Şu anda benim katılımcı sayım şu anda bir kendim var. Invite ile işte kendi personel ID'm ve kendi şifrem üzerinden bakın kişileri çağırabilirim. Buradan işte linkleri kopyalayabilirsiniz. Ama zaten bizim öğrencilerimiz sizin ID numaranızı biliyor olacaklar. Ve işte şifreniz de 1 2 3 4 5 şekliyle sabit olduğu için zaten ders saatinizde sizin ID'nize bağlanacaklar. ID'niz hani aslında TC kimlik numaranız gibi bir şey. Yani size ulaşmanızı sağlayan bir numara. Ama hani bu numaranın paylaşılmasında bir sıkıntı yok. Şifreyi de her an değiştirebilirsiniz istediğiniz zaman. Ders saatlerinde 1 2 3 4 5 yaparsınız. İsterseniz ders saatleri dışında 1 2 3 4 5 şey kullanmazsınız. Başka bir şey kullanırsınız. Kaldı ki siz zaten bu toplantıyı başlatmadığınız sürece hiç kimsenin sizin bilgisayarınıza bir toplantı şekliyle erişmesi mümkün değil. Yani herhangi bir şekilde bu şifreleri bilmeleri, öğrencilerin sizin bilgisayarlarınıza siz Zoom'u açmadığınız sürece bağlanmalarını mümkün kılmıyor. O yüzden güvenlik açısından bir zafiyet yok. Hani sizin bu ekranı açıyor olmanız lazım ki size bağlansınlar. Siz de dersinin sonunda end diyerek dersinizi bitirebilirsiniz. Son olarak şu nokta çok önemli. Tekrar buraya anlatmak istiyorum. Sizden okul idaresinin beklediği bilgi şudur arkadaşlar. Zoom'u kurmanız ve giriş yapmanız. Yani kendi mail adresinizde ya da başka bir mail adresinizde giriş yapmanız. Bu girişi yaptıktan sonra meeting bölümünden personel ID'nizi bana ulaştıracaksınız. Bu numaralar iki tane 3 haneli bir de 4 haneli bu numara ve Yine sizden istediğimiz şey şu. Edit bölümünden Security bölümünde yazan 1 2 3 4 5'ten farklı olan bir şifreniz var. Bu şifrenizi 1 2 3 4 5 diye sabit bir şekilde değiştirmeniz ve save'e basmanız. Dolayısıyla herkesin şifresi 1 2 3 4 5 olacak ama herkesin personel ID'si farklı olacak. Bu ID üzerinden öğrenciler sizlere ders saatinizde ulaşacak. Siz de son olarak şunu da ekleyeyim. Siz de dersi başlatmak için tekrar buradan New Meeting ile başlatmıyorsunuz arkadaşlar. Bu yanlış başlatma şekli. Buradan Meeting kısmını tıklayarak Start ile başlatmanız gerekli. Bunu yaptığınızda Join Computer with Computer ID diyerek işte sesiniz de veriliyor bu şekilde. Başlayacaksınız ve öğrenciler buradan sizin derslerinize katılacaklar. Teşekkür ederim. Umarım faydası olmuştur derslerinize. Yine de daha önceden sizlere duyurulmuş olan iletişim destek öğretmenleriniz var. Her bilgisayar bölümü öğretmeni 10-15 kişilik bir öğretmen kadrosuna destek sunuyor. Yine de takıldığınız noktalarda öğretmen arkadaşlar sizlere destek vermek için hazır olarak bekliyorlar. Teşekkür ediyorum. İnşallah faydası olmuştur.